Bak burada gözüme ne ilişti. Normalde yağ bakımına gelen bir araç. Müşterime de sordum, herhangi bir çekiş performans düşüklüğü yok. Frende şişme yok. Bak göstereyim sana.
Bana mı çemkiriyorsun ya?
Evet, sana çemkiriyorum abi şu anda.
Niye?
Bakın. Var mı frende şişme? Arabada çekiş düşüklüğü var mı?
Yok.
Hiçbir şey yok. Ama bu boru buradan çatlak. Boru ne işe yarıyor? Hemen paylaşalım. Aracımız bir dokuz Transporter. Tabi paylaşacağız abi. Bu görmüş olduğunuz vakum pompası ve buradan vakum üretir.
Tabii ki.
Bu vakum hattıyla birlikte şöyle göstereyim. N yetmiş beşe gider. Hem turboyu çalıştırır hem de Westinghouse'un içerisinde vakum oluşturarak frene bastığınızda size yardımcı olur. Bu boru bugün buradan hava kaçırmıyor. Yani vakum kaçırmıyor ama üç gün sonra şöyle çıktığını varsayarsak hem çekiş performans düşüklüğü hem de frende sertleşme olur. Yağ bakımı demek, bakım demek aslında gözünüze çarpan yerleri gözlemlemek demek, bakmak demek ki bu kolay bir şey. Siz de kaputunuzu açıp çekiş performans düşüklüğünde veya fren sertleştiğinde ilk bakmanız gereken yer vakum pompasının borusu dostlar. Bilginiz olsun. Bu boru yüzünden var ya, ne turbo değiştirenler, ne yetmiş beş değiştirenler, ne Westinghouse değiştirenler, ne vakum pompası değiştirenler. Ey gidey. Söyle söyle söyle.
On numara, eline sağlık.
<laughs> On numara değil mi?
Turbo ötüyordu zaten bazen.
Turbo ötüyor muydu bazen?
Ötüyordu. Zaman zaman ama onu görmedik, fark etmedik.
Ötüyordu değil mi? Evet.
Sa- sayende hallettik.
Bakım sadece ha bakım sadece bakmak değildir yani. Yani yağını, filtresini değiştir.
Tabii ki. Bakmak var, görmek var.
Bir de öyle bir şey var tabii ki.